Herkese merhaba arkadaşlar. Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Güzel bir daire tanıtmaya geldim. Asansörlü köşe binada 1+1 denize 200 metre mesafede. Altınkum'dan bahsediyorum arkadaşlar. 200 metre mesafede gerçekten güzel bir daire. Günlük kira getirisine uygun. Asansörlü binada artı kira getirisi de yüksek olduğu için arkadaşlar gerçekten güzel bir yatırım fırsatı burası. Çünkü merkezde artık 500-600 bin liradan başlıyor 1+1 dairelerin fiyatları. Ben size Altınkum'da denize buradan yürüyerek 200 metre mesafede ulaşabileceğiniz çok güzel bir fırsat sunuyorum. Hemen nasıl tarif edeyim size burayı? Shopping Center'a çok yakınız. Meryem Ana Oteli'ne çok yakınız. Hemen bir sokak altımızda sağlık ocağı var. Çok yakınız arkadaşlar. Her yere çok yakınız. Denize de 200 metre mesafede. Bence bir fırsat. Şimdi içeriye bakalım. 700 bin TL ile de satışta bu arada fiyatını da söyleyeyim. Şimdi içeriye bakacağız. Gezeceğiz. Ardından zaten balkonda konuşuruz. Evet arkadaşlar, aşağıda da bahsettiğim gibi 1+1 güzel bir daire tanıtmaya geldim. Gerçekten şık bir daire. Hatta kelepir de denilebilir. Girdiğimizde böyle küçük bir koridorumuz var. Altınkum'da bu fiyatlara artık yer kalmadı. Denize maksimum 200 metre mesela. Altınkum merkezi 200 metre mesafede. Girdiğimizde böyle bir koridorumuz var arkadaşlar. Sağ tarafta salon mutfağımız. Hemen karşı tarafında bir odamız. Sol tarafımızda da küçük bir banyo lavabomuz var. Küçük dediğime bakmayın. Genelde villalardan daha büyük hatta bu banyo lavabo. Geniş bir banyo lavabo. Burada Japar markanın gömme rezervuarı ama böyle hep villaların banyo lavabolarına girince böyle yerler küçük gelmeye başladı. Güzel bir de duş alanımız var burada. Şık, kullanışlı, güzel. 60'a 120 mermer görünümlü seramik kullanılmış. Işık nasıl? Burada çok belli olmuyor. Hemen buraya çıkalım. Karşı tarafta bir odamız var. 1+1. 1+1. 3.39'a 3.25 boyutlarında. Genelde zaten hep villa tanıttığımız için daire çok isteyenler var. Biz de hemen geldik burayı tanıtmak için. Müteahhit firmanın değil arkadaşlar. İş karşılığı alınan bir yer. Bu yüzden fiyatı diğerlerinden daha uygun. Müteahhit firmanın 800-850 bin lirayken burası 700 bin TL. Fiyat çok iyi. Güzel bir odamız var. Yatak başlığı böyle düşünülmüş. Karşıya dolap koyun. İstediğiniz gibi sığdırabilirsiniz buraya eşyanızı. Rahatlıkla sığdırabilirsiniz. Kapılar lake, beyaz. Çok güzel bir koridor. Ve burada da geniş bir salon mutfağımız var. Çok geniş bir salon mutfağımız var arkadaşlar. 5.18'e 4.16 boyutlarında. 5.18'e 4.16 boyutlarında çok güzel bir salon mutfak. Direkt eşyaları karşıya koyduğunuzda geniş bir mutfak alanı kalıyor. Beyaz bir tezgahımız var. Tezgah arası da yine beyaz bir seramik düşünülmüş. Aşağıda ve yukarıda antresit çerçevenin içinde beyaz dolap kapaklarıyla birlikte kulplarda mat siyah harika gözüküyor. Burada buzdolabı için yerimiz de ayrılmış. Her şey yerli yerinde burada. Çamaşır makinesi için ister buraya koyabilirsiniz, isterseniz direkt banyo lavaboya koyabilirsiniz. Burada bir televizyon tesisatımız mevcut. İstenirse karşı tarafa televizyon tesisatını alabiliriz. Bu artık size kalmış. Asansörümüz var. Köşe konumda. Denize de 200 metre. Altınkum 200 metre mesafede. Günlük kira getirisi şu an buranın günlük 500, 600, 700 civarında bir kira getirisi bekleniyor. Mesela geçen senede biz 400-450'nin üstünde verdik. Günlük kiraya verilen evlerin tamamını. Ama bu sene daha fazla olacağına eminim. Burada bir de balkonumuz var. Geniş bir balkon burası da. İstediğiniz gibi buraya 4-5 kişilik bir masa rahatlıkla sığacaktır. Hem arka hem de ön tarafa ilerleyen bir balkon. Şurası Altınkum. Şu ağaçların olduğu yer Altınkum. Buradan hemen çıkıyorsunuz. 100 metre sonra, 200 metre sonra Altınkum merkezdesiniz. Göbektesiniz. O kadar yakınız arkadaşlar denize. Yani sonuç olarak bu 1+1 bir daire tanıtım. Çok uzun bir tanıtım olmayacak. Ama elimizden geldiği kadar da net her şeyi göstermeye çalıştık. Yani şu genişlik başka hiçbir yerde yok diyebilirim. Çünkü merkezdeki 1+1'ler şu anda 500 bin lira. Merkezdeki yani Altınkum'a 2 ya da 3 kilometre uzaktaki dairelerin başlangıç fiyatları 500-550 bin lira arkadaşlar. 700-750 bin lira isteyen de var. Gördük, şahit olduk bugün. Şahit olduk. Ama ben size 1+1 Altınkum'da, tapunuzda Altınkum yazacak. Şimdi Didim'in en değerli bölgesi Altınkum tabii ki. Tartışmasız. Bu sizin listenize göre değil. Didim'in gerçekten en değerli bölgesi Altınkum. Altınkum'dan sonra farklı yerler gelebilir ama Altınkum'da olması büyük bir avantaj. Son zaten 2-3 tane kaldı. Burası da iş karşılığı alındığı için biraz daha fiyatı uygun arkadaşlar. Bence güzel bir daire. Alıcısını bekliyor. Kanalımıza destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Kendinize, sağlığınıza çok dikkat edin. Balkonu da bitirelim. Balkonu tekrar gösterelim. Güzel bir yer. Gerçekten çok güzel bir yer. Şurası da Altınkum. Hemen shopping center buradan gözüküyor zaten. Kendinize çok iyi bakın.